Bir koyun re's, yani bir baş koyun. Yalnız bir re'sdir, bir baştır. Edirnekapı dâhilinde Kariye Camii Şerîfi ittisâlında, yani bitişiğinde vâkı sahabe-i kiramdan Ebi Said el-Hudrî radiye anhü'l-Bârî Hazretleri türbedarı bulunduğum cihetle bâlâda, yani yukarıda muharrer yazılı bir re's, bir baş kurbanlık koyunu ahz eylediğimi, yani aldığımı mübeyyin, beyan eden, gösteren iş bu ilmü haber takdim kılındı. Fi dokuz Zilhicce sene üç yüz yirmi altı. Rumi tarihi de beraber vermiş. Dolayısıyla iki tarih arasında bir vav var ve yine fi yirmi Kanuni Evvel sene üç yüz yirmi dört. Türbedar, türbedarın ismi Nureddin.